2 yıl önce bugün kulakları sağır eden yardım çığlıkları vardı. Felaket yıl dönümünde ise sessiz yürüyüşlerle anıldı. Özellikle depremin derinden sarstığı şehirlerde saatler 04.17'yi gösterirken binlerce kişi sokaklara döküldü.
Yaşıyor mu?
Lütfen bana yardım edin. Elit apartmanında oturan bir insanım ben.
Sesini duyan var mı?
Takvimler 6 Şubat 2023'ü saat 4.17'yi gösteriyordu. Türkiye'de zaman durdu. Depremin ikinci yıl dönümünde aynı tarihte ve aynı saatte binlerce kişi yine sokaktaydı. Eller semaya açıldı. Hayatını kaybeden binlerce vatandaş dualarla, gözyaşlarıyla anıldı.
Her fırsatta mutlaka geliyoruz ama işte bugün de özel bir gün. Anı yaşadığımız gün.
Burası da yaklaşık 1400 kişinin hayatını kaybettiği depremin kara simgesi Ebrar Site önü. Yakınlarını kaybedenler yeniden o sitenin önünde nöbet tuttu.
Yavrularımı burada kaybettim. Ben burada 9 gün bekledim. Kuzularım parça parça çıktılar. Biz de onlarla sanki kendimizi kömdük.
En büyük yıkımlardan birinin yaşandığı Hatay'da da saatler 4.17'yi gösterdiğinde depremin sürdüğü süreyi temsilen 65 saniye boyunca saygı duruşunda bulunuldu. Adıyaman'da da binlerce kişi sokağa döküldü. Sessiz kalabalık deprem anında duran ve simge haline gelen saat kulesine yürüdü. Karanfiller bırakıldı. Çok sayıda dilek balonu gökyüzüne gönderildi. 2 yıl sonra o dakikalarda Adana'da, Diyarbakır'da, Manisa'da tekrar hayat durdu.
Onların sesi olmak için buradayız.
Biz artık sağ kurtarmaktan değil, tek parça çıkartabilir miyiz diye mücadele ettik.
Elazığ'da düzenlenen anma töreni de İmam-ı Azam Camii'nde gerçekleşti. Deprem şehitlerinin ruhları için tüm cemaat böyle dua etti.
En değerli varlıkları olan canlarını feda eden kıymetli şehitlerimizin ruhlarını hediye eyledik, vasıl eyle.
3, 2, 1. Sesini duyan var mı?